Heh.
Merhaba. Şeytan sofrasına giriş yapmaktayız. Yürüyoruz. Kişi başı elli T L. sıfır on iki yaş ücretsiz. Kontrol edin diyor. Buradan içeri giriyoruz. Burada taşlar var arkadaşlar. <laughs> Ne için koymuşlar? Bilmiyorum. Şimdi şey, şeytanın ayak izini göstermemiz lazım. Buraya gelirseniz benim ismimi söyleyin. Kesinlikle size bir size kesinlikle bir şeyler yaparlar. Gel ana. Gel. Buraya da çek, burayı da okurlar. Ben olsam okurum. Burayı okursunuz arkadaşlar. İngilizce de yazıyor bakın. İngilizce Türkçe çeviri yaparsanız. Türkçesi de var da. Siz İngilizce olarak okuyun. İngilizcenizi de geliştirmeniz lazım. Siz burayı okuyun. Ne oldu kalk?
Bildim.
Ama neyse gidiyoruz. Gidiyoruz. Kızı çekme ana.
Çekme.
Hem beni çek. Çek, dümdüz çeksene. Ayak izi, toprağın izi.
Kız çekme anne. <laughs>
Gel. Kum var arkadaşlar, buraya çocuklar gelemez. Çek ana burayı. Karanlık arkadaşlar da sizin.
Şu ışığını seni. Heh.
Heh, yanıyor zaten. Bakın arkadaşlar, paraları görüyor musunuz? Paralar paralar. Bir de sabahüstü geleceğiz buraya. Şu yavrular. Neyse, paraları gördük arkadaşlar. Şimdi içeriye doğru gidiş çekelim arkadaşlar inşallah. Babamla inşallah konuşmaz da.
Bence manzara.
Gidiş diyorsunuz. Aslı öğretmenin sesini duyuyorsunuz. Manzarayı da gelin çekelim. Baksanıza. Işıklandırmalarını falan görüyor musunuz? Alıyor mu kamera? Alıyor. Hani dürbün buldum. Şey buldum. Hani buraya bir tane dürbün koysalar var ya, kamerayı içine yaklaştırır. Keşke şey yapsaydık. Orada dürbün vardı ya dondurma yerken.
Heh.
Dürbüne kamerayı soksaydık kameradan videoları alırdım.
Olur muydu?
Olur dürbün. Neyse. Artık eve bir tane dürbün lazım ana.
Hı.
Şu ışıklandırmaları görün. Gelin şimdi içeriye doğru gidiyoruz. Güvenlik yok mu oldu öğretmenim?
Burada. Artık girişi ücretsiz mi?
Demek ki e, kapandı. Kapandı mı?
E biz buradayız, nasıl kapandı?
Ama, ama kapanmış olabilir.
Çıkamayacak mıyız yok?
Çıkamayacağız, gece burada kalacağız. Gece kadar.
Şeytanın ayak izinde seni yatırırım.
Hayır ya. Geliş zamanı. Oturma bölümlerinde ayaktan dolaşmayınız.
Yıllar sonra da olsa
Yaptın mı sen?
Çek orayı da, orayı da çek, orayı da çek.
bir gün bu kadar geç kalmamış.
Batırım bence.
Heh.
El sallayalım.
Ege'nin çığlıkları iki abone olun.
Ege ile gezmek harikaydı. Bize her şeyi çok güzel anlattı. Bizi çok iyi bilgilendirdi. Ona teşekkür ediyorum.
Gelin gelin. Gel. Kendisi de.
Kapat.
Evet, kapatabiliriz.
Kalsın, hayır ya,
Kapat kapat. O, o bölümü kapat.
O tarafı gösterelim, gel.
O bölümü bitir, ondan sonra devam et.
Oturma odası arkadaşlar diyorum. Koltuklarımız normal evdeki koltuklardan daha iyi. Bizim evdeki koltuklar daha kötü. Kedi tırnakları. Miau, miau. Şimdi gidip sipariş vereceğim oraya.
Yok, sipariş vermeyeceğiz.
Niye şeftali?
Şu tarafı da gösterelim. Gidelim.
Benim gösterelim. Yazı, yazı falan bulursan çek, okusunlar. Algıları gelişir. Bak burada kedi var mesela. Kedi.
Kedicik. Pis, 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 pis.
Ne? Pis pis miau, pis pis miau. Arkadaşlar kış yazın şemsiye açıyorlar güneşin altında kalmasınlar diye. Çek kamera şemsiye. Şemsiye açıyorlar. Buraya yazın oturun. Buraya yazın geleceksiniz arkadaşlar. Çekmiyorlar. Yazın geleceksiniz arkadaşlar buraya. Neden mi? Yazın gelirseniz yazın şey yaparız. Yazın daha sıcak olur burası. Şu an ne serin? Tek benim bakın. Tek müşteri benim. Çek. Çek, tek müşteri biziz ver. Aha güvenlik orada.
Çünkü gece.
Çekme sakın çekme, güvenlik var orada.
Çünkü gece.
Gece tek müşteri biziz. Gelin içeriye gidelim içeriye. Hava soğuk olmaz. Normalde arkadaşlar gidişi de koymak istiyorum. Gerekirse arkadaşlar e, gidişi de koyacağım. Gidişi ne yapayım, koyayım mı?
Olur.
Ama e, İzmir'e dönüş videosu gelmeli. Ya da onu ayrı çekip birleştirsem mi? Sonuçta bu otobanda siz çok konuştunuz. Bir saatlik videoyu... Tamam. Bir saatlik videoyu silip şey mi yapsam? İzmir'e dönüşü mü çeksem Çanak? Çanakkale'den dönüş videosu geliyor arkadaşlar. İnşallah saat on on bir gibi yayında olur arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bakın çek. Kimse yok. Kimse yok arkadaşlar.
Ah çocuğum sen neredesin lan bu saate kadar?
Allah.
Bugün gözükmedin ya.
Konuşmayı falan koymuyorum. Olmaz. Bakın tek müşteri biziz arkadaşlar. Bakın orayı da çek. Orada bomboş. Yani şurayı da çek.
Çünkü gece.
Çek. Bakın kimse yok.
Hayatı eğlencesi olarak
Tek aile olarak burası var. Yani bizimkiler.
adına senin onu
Kaç kişiyle konuştun bu
Alın.
çok rahat. Her biriyle ikişer
Bak işler, işler, iş
Şuraya.
üçer defa da konuştum yani.
yerindeki arkadaşlar biliyor musun? Kapatsana telefonu dedim. Nasıl kapatayım abi? Müşteriye cevap vermeyeceğim. Vermek zorundayım. Vermek zorundayım.
Evet arkadaşlar.
Ege'nin çığlıkları iki abone olun.